Sök artık dilimden şu kelimeyi. Ya al şarkı yap. Ya da yak kendini. Gece nasıl olsa ele verecek bizi. Korkmak güzeldir Bella. Daha sıkı tutar ellerini.
Sök artık dilimden şu kelimeyi, ya al şarkı yap ya da yak kendini.
Nasıl olsa gece ele verecek bizi, korkma güzeldir Bella.
Daha sıkı tutar ellerini, belki bir yağmur yağar. Gece suya düşer, su taşar. Ses ve düş kalır sana.
Bir ıslık çal korkarsan, bir şarkı söyle, unutma Bella.
Geleneği ve moderni birbirine karşı iki şey olarak görmem. Bu cahilliktir. Gelenek ve modern birbirine karşı değildir. Er, evrenselliğin en güzel tanımı Mevlana'dır. Pergel metaforu. Ayağınızın biri ülkenize basacak, toprağınıza basacak, diğer ayağınız bütün dünyayı gezecek. Böyle bir e, evrensellikten bahsediyorum. Çünkü e, dünyada da böyle bir şey vardır. Ah benim iki şekerli demircim. Ah benim yürek tıpırtım. Biliyorsun sen de bu şehirde bütün trenler ayrılığa gider.
Varsın onu ayakta alkışlasınlar. Varsın vursunlar makinisti. Giydikleri gömleklerini ötekindendir sansınlar bir kirli yönetmeni. Oysa maskeden, Venedik'ten bir sen olur.
Bir gün ben.
Ne devrim kurtaracak, ne ihanet yıkacak, aşkla kalacak bir ülke çiziyorum senin o deli gözlerinden. Esrik, şehla, serseri, bir serçe su içer gibi o şehirlerde acıların güzelleştirdiği kadınsın sen. Kalbiyle konuştuğum, dudağıyla sustuğum, penceresiz odamda manzara resmi gibisin sen.
Ne devrim kurtaracak.
Safirden camla kaplayıp kibirden bir kuyuya attığımız, çaldıkları her kapıdan kovulan bizim mahalledeki çocuklar şimdi aynı kapıdan bizi içeri almıyorlar. Eyvallah.
Safirden camla kaplayıp kibirden bir kuyuya attığımız, çaldıkları her kapıdan kovulan bizim mahalledeki çocuklar şimdi aynı kapıdan bizi içeri almıyorlar. Eyvallah.
Çünkü, çünkü bizim kalbimizde kıyamete kurulu bir saat var. Zemberinin arasında küçücük bir kuş. Mesela Yeni Cami'de kıyamete kurulu güneş saati. Ayasofya'da kazaya kalan namazsın. Ama Bella, ne ben Fatih'im ne de sen Bizans'sın. Hadi Bella, gel payitahta, dünyaya koy postanı, gözlerinden baksın hayat. Patavatsız, çocuksu, aşk aslında bir kuşatma tutkusu. İstanbullandım yine Bella, kaçsın isterse Avrupa'nın uykusu.
Akla kurdular tuzaklarını Bella. Onun için çölün ortasına yaptılar en kocaman sinemalarını. Karakas'a, Beyrut'a, Tahrir Meydanı'na yığdılar beyni iğdiş edilmiş kör seyircilerini.
Hartum'a, Şam'a, dillerinde ekmek, dillerinde aşk, dillerinde adalet. Kimse söylemedi ona. Neye yarar bunlar? Yok ise vatan, yok ise devlet.
Arkadaşlar, geleneksel şiirde müthiş bir estetik vardır. Her şiiri alın, ıslık çalın şarkı olur. Bestelemesi de kolaydır, ölçülüdür. Ama özgürlük alanınızı kapatır.
Öyle kafanıza göre söyleyemezsiniz. Kafiyesi uyacak, hecesi uyacak, daha bir sürü bir kuralı vardır. Söyleme özgürlüğünüzü kapattığı için iyi bir usta çok zor yetişir. Modern şiirde de söyleme özgürlüğü. Ya bizim şairlerimizden örneğin Can Yücel'de falan artık sınırsız boyuta gider. Müthiş bir söyleme özgürlüğü vardır. Ama nedir? Onda da estetik yoktur. Ben bir Don Kişot olarak bu iki şiirin de tatbikatçısı olarak yaptığım iş, gelenekle moderni bir araya getirip eski şiirin estetiğini bugünün şiirine vermek diyebilirim.
İki hain. Ben ve çocuk.
Ben ve aşk.
Ben ve sen.
Her şey aslında bir film Bella.
Ama herkes Sadri alışık değil.
Sonunda buldum büyük suçluyu, yüzünü yıkadın o soğuk aynada. Sonunda buldum büyük suçluyu, yüzünü yıkadın o soğuk aynada. Ah benim iki şekerli demli çayım, ah benim yürek takırdım. Biliyordun sen de, ah bu şehirde bütün trenler ayrılığa gider. Daha sıkı tutar ellerini, belki bir yağmur yağar. Gece suya düşer, su taşar, ses ve düş kalır sana.
Bir ıslık çal korkarsan, bir şarkı söyle, unutma Bella.